Elif. Elif. Hayatım. Elif. Kalk yatağına yat.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çok yoruyor kendini. Böyle olmaz.
Anneciğim. Bu iş zaten 3 gün içinde bitmek zorunda.
İyi de sonra devam edebilir demedin mi?
Evet ama bundan sonra zamanlama daha iyi olur. Bunu ilk iş olduğu için kabul etmek zorunda kaldık.
Ben çıkıyorum baba. Hakan'la buluşacağım.
Bu saatte mi? Ne yapacaksınız ki?
Murat'la birlikteymiş. Bana da gel dediler. Gideyim işte ben de.
Geç oldu oğlum.
Baba iki kadeh bir şey içer gelirim. Siz merak etmeyin. Hadi iyi geceler.
Ne haber?
Merhaba, iyidir.
Acıktınız mı?
Ay, acıktık vallahi da yemek yemeyi unuttuk biz.
Al.
Dur hazırlayayım.
Kolay gelsin enişte.
Ne o, uyuyamadın mı?
Oğlum niye uğraşıyorsun? Versene Çetin'e 2 günde halletsin.
Olmaz abi. Kimse benim gibi boyayamaz.
Hadi oradan serseri. <laughs>
Bak şuraya. Tek bir dalga hareketi görebiliyor musun?
Şurada 2 tane var ama yine de fena değil. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Biz babadan böyle gördük oğlum.
Kendi evini kendin boyayacaksın. Öyle senin gibi hemen konfora alışmadık.
Allah Allah, ne diyor bu ya? Yakında mobilyaları da bu yapar. Eyvallah, sağ ol.
Bakar mısın? Fiş alabilir miyim?
Geçmiş olsun hanımlar.
Sağ olun.
Şükrü Bey ödemenizi muhasebeye bildirdi. Oradan gidip alabilirsiniz.
Hadi. Yaşasın.
Elif sen de git Melahat Hanım'la hadi.
Hadi. Evet ya. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Ay bu da burada yer kaplıyor ya.
Aa evet evet. Ali'yi çağırdım alıp götürsün diye. Şimdilik bizim evin balkonunda durur.
Olur.
Of, bu gece yattığım yeri beğenirim artık.
Hep öyle.
Ay, hepimiz
Ödemede zorluk çıkarırlar mı dersin?
Ay yok artık. Filiz var arada kızım. Aa, olur mu öyle şey?
Oo! Bütün işi bitirmişsiniz bakıyorum ya.
Evet.
Güzel, güzel.
Bitti, çok şükür ama biz de bittik yani.
Ali Bey şu kolyeyi bizim balkona koyuversene. Burası zaten dar. Bir de burada kocaman yer kaplıyor vallahi.
Götürüversene dediğin şey bu mu?
Evet.
Aa delikanlı adamsın ayol.
Hadi Allah aşkına çabuk götür.
Hadi bakayım.
Götür şunu Ali.
Ne var bunun içinde?
Defolu gecelikler var. Kalsın şimdi bizim eve götürüver hadi. Hadi.
Tamam.
Tut şuradan.
Aferin sana.
Aman aman aman.
Yavaş, yavaş, yavaş. yavaş, yavaş.
Dikkat et, dikkat
Ay ne tembel bu adam ya böyle. Şunu şuradan şuraya taşıyamıyor Müjgan abla.
Öyle öyle. Bunlar böyle.
Taşıyamazlar ama.
Arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Geçmiş olsun herkese.
Sağ ol canım.
Sağ olun.
Ne zahmet
Sağ olun.
En sevdiğim pasta.
Afiyet olsun.
Ne oluyor? Gene başladın herkesten önce. Aa, ayıp artık yani ha.
Kandemir. Gel koçum, gel. Gel. Tut şunun ucunu. Hadi bakayım. Yürü.
Ne oldu? Aldınız mı parayı?
Aldık. Aldık da.
Nakliye ücretini kestiler. Meğer bize aitmiş. Eksik para aldık anlayacağınız.
Hay Allah. Bilsek biz bulurduk bir kamyon ya.
Ay.
Üstelik daha ucuza taşıtırdık.
Evet.
Neyse bu da bize ders olsun. Bir dahaki sefere daha uyanık oluruz.
Öyle.
Evet.
Öyle.
Zamanında ödediler ya. Ona da şükür.
Ay tabii canım. Ha.
Bir kısmını yeni işin masrafları için ayıralım. Ortak bir hesap açalım, orada biriksin değil mi?
Olur.
Olur.
Evet, bence de öyle yapalım.
Olur vallahi.
Yarısını ayıralım o zaman ha?
Ayıralım.
Kalanını şimdi paylaşalım, ne dersin?
Kim paylaştıracak?
Ay hiç bana bakma. Ben beceremem öyle şeyleri.
Ayol işin en zevkli kısmı bu. Verin bakayım parayı bana. 4, 5.
Sağ ol Müjgan abla.
Teşekkür ederim. Kesene bereket.
5.
Ay çok sağ ol.
Ay sağ ol.
5.
Ay sağ ol.
Teşekkür ederim.
Melahat al. 4, 5. Bu da benim. Elif'e yok. Bunu bankaya yatırıyoruz ha?
Havuza.
Tamam.
Masraflar için.
Hadi bakalım.
Bereketi olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi gidelim artık biz de.
Al canım.
Nereye koysam bunu acaba?
Hadi.
Allah versin.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar hadi.
Hadi iyi akşamlar.
Arı gibi çalıştılar. İş tam zamanında bitti.
Para aldılar mı?
Aldılar. Yalnız nakliye parasını kesmişler. Bu bize sürpriz oldu. O yüzden şimdi bu işi de üstlenmek istiyorlar.
Nasıl olacak ki? Bu erkek işi. Erkekler yapmalı. Bak bu işsiz erkekler için bir fırsat işte.
Doğru.
Bizim nakliye şirketinden bir iki kamyon ayarlarız. Yükleri onlar taşırlar. Şoförlüğünü de yaparlar. Olur vallahi bu iş. Ben hemen gidip Salih ile konuşayım. Tabii önce Kemal abinin izni almamız lazım. Yeni siparişi ne zaman alıyorsun?
Aldım bile. Adam o kadar memnun ki. Ama bizimkiler gerçekten çok organize çalıştılar.
Aferin onlara, helal olsun. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.